Otoshift'in yeni bir dene bak videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta sizlerle beraber Türk malı güzel bir lastik parlatıcı deneyeceğiz. Gelin hep beraber bugünkü ürüne geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Wellax markasının lastik parlatıcı jeli var arkadaşlar. Wellax markası arkadaşlar bir Türk markası, üzerinde Türkçe bütün açıklamaları mevcut. Özellikle P H derecesinin yazması benim çok hoşuma gitti. Çoğu üründe P H derecesi yazmaz. P H'ı altı ile yedi olarak gösteriyor. Bu da lastiklerimiz için uygun demek arkadaşlar. Üzerinde Türkçe kullanım kılavuzu mevcut. Lastiklerimizi temizledikten sonra lastiğimize herhangi bir sünger yardımıyla sürmemizi talimat olarak göstermişler. Şimdi sizlerle beraber gelin uygulamaya geçelim. Evet arkadaşlar, Wellax markasının şu şekilde ürünümüzün kapağını açalım. Herhangi bir kokusu yok arkadaşlar. Herhangi bir sünger ya da benim şu an elimde bu şekilde bir süngerim mevcut. Buna döküp lastiğimize uygulayacağız. Bakalım nasıl olacak. Jel kıvamında sünger mikrofiber bezi olduğu için şu an tam olarak tutunma sağlamadı. Herhangi bir normal sünger kullanırsanız daha iyi olur. Biraz aldım, lastiğime şu şekilde süreceğim. İlk izlenim güzel arkadaşlar. Ama kesinlikle e, mikrofiber bir sünger kullanmayın. Kesinlikle normal sünger kullanın. İki büyük nohut tanesi kadar Wellax bütün lastiğimi parlatmaya yetti. Bakalım biraz kurumaya bırakalım ve su testini yapalım. Ee, bakalım suya dayanımı nasıl. Evet arkadaşlar, yaklaşık beş dakika oldu. beş dakikadır kurumada kendisi lastik parlatıcımızın. Bakalım bir su tutalım. Su iticiliği nasıl, suya dayanımı nasılmış hep beraber görelim. Arkadaşlar açıkçası herhangi bir su iticilik ne yazık ki göremedim. Ama bakalım kurduktan sonra e, suya dayanım nasıl olacak? Suya su tuttuğumuz için herhangi bir parlaklığından bir şey kaybedecek mi? Hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar, yaklaşık lastiğimizi yıkadıktan sonra kurumaya bırakalı on on beş dakika oldu. E, lastik parlatıcı etkisini kaybetmemiş ama azalmış. Ama herhangi bir su iticilik ne yazık ki yok. Su iticilik olmadığı için hani e, kış şartlarında biraz daha kullanımı zor olabilir ama yaz şartlarında e, ürünü kullanmak daha pratik ve kolay olabilir. Bu yüzden herhangi bir problem görmüyorum. Hani alırken de buna dikkat edebilirsiniz siz de. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Wellax Türkiye ve Wellax Ankara'ya çok teşekkür ederiz. Ürünün testini sağladık. Sizler de alırken ürünün inceleme videosunu inceleyerek tercih edebilirsiniz. Bir sonraki Dene Bak videosunda görüşmek üzere.